İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, üç gündür salçalarla uğraşıyorum. Bugün bitiriyorum. Bugün de güzelce kış için domates sosumu yaptım. Gördüğünüz gibi misler gibi en doğalından. Tabii ki yazın domates çok. Doğal domatesden yapmamızın faydalarını yaşayacağız. Hemen yapımına geçelim. Gördüğünüz gibi ben leğenime domateslerimi doldurdum. iki üç defa zirai atıklarını güzelce temizlemek için domates sularımı bol bol sularla yıkadım. Güzel temizledim. Güzelce yıkadığım domateslerimi ikiye kesip tepsime alıyorum. Ondan sonra rendelemeye geçiyorum. Ben rendeleyerek yapıyorum. Bazı arkadaşlar güzelce doğrayıp blenderla da ufalayabiliyorlar. Ben kabuklu kalmasını istemediğim için kabuklarını hiçbir şekilde e, domates sosumun içinde istemiyorum. Onun için rendelenip seviyorum. Veyahut da sıcak suya batırıp kabuklarını soyarak küçük küçük doğrayarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Dediğim gibi yazın en doğal haliyle, kışın sera veya hormonlu domatesler yemek istemediğimiz için bu şekilde yapıyoruz. İster menemende kullanın, ister bulgur pilavınızda kullanın, yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Her şekilde kullanabileceğimiz misler gibi domates sosumuzu yapalım. Gördüğünüz gibi ben de rendemle rendeleyerek domates domateslerimi bu şekilde hazırlayacağım. Tekrar ateşimi alıp pişirmeye özen göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten salçalık domates olduğu için koyu koyu oluyor. Ben tabii ki bahçemden de domates getirdim. elli kilogram domates kullandım domates sosu için. Bütün domateslerimi rendeledikten sonra tekrar kazanımı alıp ocağımı da yakıp güzelce ateşimi, domates soslarımı güzelce kaynatacağım. Gördüğünüz gibi ben bütün e, soslarımı rendeledim. Hemen kazanıma döküyorum. Ocakta olunca, ateş e, ocağında da olunca arkadaşlar gerçekten daha da bir lezzetli oluyor. Ben kazanımı rendeleyerek ağzına kadar doldurdum. E, ilerleyen sürelerde göreceksiniz. Ağzına kadar doldurduğum kazanım kaynayarak yarıya kadar inecek arkadaşlar. Suyunu tamamen çekmesini sağlayacağım. Gördüğünüz gibi kazanımı doldurdum. Ateşimi de yaktım arkadaşlar. Karıştırarak salça gibi yine de dibinden tutmasın diye domates suyu da olsa sulu da olsa çok fazla uzun süre karışmadan, karıştırmadan bırakırsanız yine de dibine çökme yapıp dibi tutabilir.
Sık sık karıştırarak domates sosumuzu güzelce kaynatmaya devam ediyorum. Tabii ben köy yerinde yaptım. Şehir yerinde nasıl yapabiliriz bu kadar çok diye düşünenler vardır. Yeni evlenenler, yeni ev hanımları olan gençlerimiz için dört beş kilo alıp her hafta arkadaşlar en büyük tencerenizde rendeleyip bu işi yapabilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar Bursa'da da yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi yarı yarıya azaldı domates sosum. Hala kaynatmaya devam ediyorum. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçüsünü videonun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Domates sosu veya salça yaparken değerli takipçilerim, tuzunu kesinlikle indirmeden on on beş dakika önce atmaya özen gösterin. Gördüğünüz gibi ben de bir buçuk bardak elli kilogram domatese bir buçuk bardak tuzumu ilave ettim. Yine de de tuz sizin damak zevkinize kalmış. Tuzunu tadarak atarsanız, e, daha sağlıklı olacağının garantisini veriyorum. E, damak zevkinize göre dediğim gibi çok da tuzsuz olmasın, çok tuzlu da olmasın. Tuzlu da olsa hiç önemli değil. Yemeklere katacağımız için yemeğe tuzunu ilave ederken, e, tadarak kontrollü olarak ekleyebiliriz. on on beş dakika atmanızın sebebi, çıkarmadan on on beş dakika önce atmanızın sebebi, tuzunuzu baştan e, ilave ederseniz domates sosunuz veya salça yaparken de olsa ekşi olabilir. Gördüğünüz gibi benim sosum, e, bitirdim. Hemen kavanozlamaya geçtik. Gerçekten bakar mısınız renginin güzelliğine? Efsane oldu arkadaşlar. Hemen size bu şekilde koyuluğunu da göstermiş olayım, kıvamını. Hemen şişelere dolduruyorum. Ben dolduruyorum. Kardeşim de dediğim gibi kapatıyor. Ben yedi yüz elli C C'lik kavanozlara doldurdum. E, kardeşime de üç yüz elli C C'liklere doldurdum. Kardeşime de yapıyorum yaparken ikimize de. Onu da es geçmiyoruz. Kapaklarını güzelce sıktıktan sonra arkadaşlar soğuduk, e, soğuyan kavanozlarımızı, e, istediğiniz dolabınıza karanlık ve serin bir yere kaldırırsanız bir yıl boyunca gerçekten rahat edeceksiniz.
Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız hangi ile, hangi ilçeye ulaşabiliyorum çok sevinirim. Beni merak edenler varsa kanalıma yeni e, gelenler için söylüyorum. Ben İznikliyim, Bursa'da yaşıyorum. Bursa'dan sizlere kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Gördüğünüz gibi üç yüz elli cc'lik kavanozlara kardeşime bıraktım. Bunları onlara doldurdum. Kendi salçamı da yaptım. Domates sosumu da yaptım. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Selelerimi gördüğünüz gibi güzel bir şekilde doldurdum. Tabii ki ben bugün artık bir haftadır köyümdeyim. Badanamı yaktım, halılarımızı yıkadık, her şeyin temizliğimizi de yaptık. Bugün artık salçalarımı da bitirdiğim için Bursa'ya döneceğim. Gördüğünüz gibi bütün domates soslarımı misler gibi hazırladım. Sizlere hemen bir tanesini yakından da göstereyim. Renginin güzelliği, kıvamı gerçekten muhteşem oldu. Sizler videomu izlemeye devam ederken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.